Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu kameri harfler. Arap alfabesinde 28 harf olduğunu biliyoruz. Bu 28 harfin 14'ü kameri, 14'ü şemsi harflerdir. Bu ne demek? Yani kameri harf, şemsi harf ne demek? Başına elif-lam takısı, yani belirlilik takısı aldığı zaman eğer ben lamı okuyorsam, yani el şeklinde okuyorsam o zaman bu bir kameri harftir diyorum. Hadi şimdi dersimize geçelim ve daha ayrıntılı bir şekilde derste öğrenelim.
Arap alfabesindeki 28 harfin 14 tanesi kameri, 14 tanesi şemsi harf olarak adlandırılır. Şimdi bu harflere bir bakalım. B, Cim, H, H, Elif, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Mim, Vav, Y, H ve Y. Evet, şimdi ne demek istiyoruz? Gelin örneklerle bunu bir görelim bakalım. Elif, El-Esed. Evet, bakın burada El-Esed diyorum. El-Cemel, El-Hacer, El-haruf. Bakın el-haruf derken değil mi? El-batta, el-ağaç, el-gazale, el-fil, el-karib, el-küb, el-mescid, el-vahş, el-hilal, el-yed. Bu öğrendiklerimizi pratik yapalım. Birkaç soruyla bir bakalım. Evet, aşağıdakilerden hangisi kameri harftir diye soruyor. Evet, cevap kef. Evet, aşağıdakilerden hangisi kameri harf değildir? Bu soruda da kameri harf değildir diye sormuş. Evet, T kameri bir harf değildir.
Evet, kameri harflerin sayısı kaç tanedir? Kameri harflerin sayısı bakalım. Evet, 14. Değil mi? Kameri harflerin sayısı 14'tür. Evet, bu derste öğrendiklerimizi şöyle kısaca bir özetleyecek olursak, bir harfin kameri ya da şemsi olması elif-lam takısındaki lam harfinin okunuşunu etkiler. Eğer elif-lam takısı kameri bir harfin başında ise lam harfi okunur. Dolayısıyla harflerin hangileri kameri, hangileri şemsi bilmemiz gerekir. Dikkat ederseniz az önce örneklerde hep el takısını okudum ve önüne elif-lam takısı alan kelimeler kameri bir harf ile başladıkları için buralarda kelimelerin önüne gelen elif-lam takılarındaki lam harflerini okudum.
Bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.